Ne var oynuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ne çıkarsa yiyorsunuz, tamam mı? Tamam mı Egemen, tamam mı Yiğit? Şimdi sürpriz. Gözlerinizi kapatın bakalım. Evet, kutular hazır. Şimdi bakalım nasıl olacak? Dur, açmak yok. Ben söyleyince içinden ne çıkarsa yiyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Üç, iki, bir, açın. Hadi bakalım.
Bak yine çıktı bana.
Aa! Oğlum ne yapıyorsun Egemen? Tamam, yine iyi çıkacaksın. <laughs> Egemen. Tamam, yapma. <laughs> İyi çıkaracağım. Egemen tamam. Tamam Egemen, otur, hemen başlıyoruz. Tamam, tekrar başla oğlum hemen. Egemen biraz üzüldü değil mi Egemenciğim? Tamam, üzülmüyoruz. Şimdi arkadaşlar hangi kutu, kutuyu hanginiz istiyor söyleyin bakalım. Sen de onu mu istiyorsun? Üç, iki, bir açın. Ne çıktı?
Bak.
Vay! Oğlum ne yapıyorsun ya? Aa! Hayır, olmaz. O ona çıktı. Tamam. Aa, Yiğit. Olmaz. Tamam tamam dur. Tekrar yapıyoruz. Tamam hadi. Hadi yeni bölüme. Tamam. Ay tamam, kavga etmeyin. Tamam. O seninki. Tamam, o da senin. Sana da hediye verdik yanında. Hadi devam ediyor muyuz? Hazır mısınız? Tamam, yenisini çekiyorum, tamam mı? Kutuya gidiyor muyuz arkadaşlar?
Bak bana ne çekti.
Tamam, hadi bakalım. Yenisine başlıyoruz. Hazır mısınız?
Bana ne çekti?
Hazır mısınız?
Hayır.
Tamam, hazır mısın Egemen?
Bak bana ne çekti.
Egemen hazır mısın?
Bak bana ne çekti.
Ay sen hiç çıkmadı. Hazır mısın? Hemen gösterir misin bana? Hadi bakayım, el sallayın bakalım. Bir dahaki bölümde buluşuruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi kanallara da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.